Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte boyama çalışması yapacağız ama bu boyama çalışmamızda kesme yapıştırma işlemi yapacağız arkadaşlar.
Kesin.
Kes, yapıştır, boya veya boya, kes, yapıştır olacak arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz üç tane elma ve şu ağacı, şurayı boyamana gerek yok, tamam mı?
Evet, zaten elmaları yapıştıracağım.
Evet. Şu elmaları böyle buradan keseceğiz. Zaten kesme yerlerini vermiş arkadaşlar.
Evet.
Videomuz bu şekilde arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz.
Şimdi ben elmayı boyuyorum.
Şimdi hadi Mehmet Yaşar. Bunlar, bunlarla sonra o işin var, tamam mı? Bunları kenara koyalım.
Anne, yeşil olur mu elma? Evet olur.
Elma yeşil olur, kırmızı olur,
Anne ben sarı olur.
sarı olur.
Kırmızıya önce boyayayım.
Tamam.
Sonra yeşil.
Elmaları boyuyorsun. Ondan sonra şu ağacı da boyuyorsun.
Anne!
Ağaç da yeşil olur. Burası kahverengi olur. Tamam mı?
Anne Ayşegül boyuyor.
Boyasın işte. Elmaları boyayacaksınız.
Sen bu kırmızıya, ben onu.
Sadece şurayı boyama. Niye oyun bazanlık yapıyorsun?
Ben bunu.
Tamam Ayşegül, sen onunla boya. Hadi kızım. Hadi, evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir çalışmamız var. Görmüş olduğunuz ağaç ve kes, yapıştır, boya. Çok güzel.
Anne.
Efendim oğlum.
Bu zaten çok kolay.
Tamam hadi yap o zaman. Kolaysa yap. Değil mi Emine?
Evet.
Kolaysa yaparsın.
Ben bunu, bu elmayı bir dakikada bitiririm.
Çabuk bitir o zaman.
Elma dedim.
Bakalım bir de kim güzel boyayacak. Bir de önemli olan güzel boyamak. Değil mi Emine?
Anne bir taşırmışım mı bir bak.
Yok. Şimdi bu yapıştırıcı. Bununla işin yok. Birazdan yapıştıracağın zaman değil mi arkadaşlar? Bunu açarız.
Anne.
Şöyle yapıştırırlar. Aferin kızım. Tamam. Hadi.
Anne bunu açarız sonra paketi açarız.
Evet.
Ben sarı elmayı boyadım.
Tamam hadi.
Emine sonra sarıyı bana ver. Burada bir tane daha sarı.
Tamam bak burada da sarı var. Hadi bak orada da sarı var.
Ben bunu. Anne.
İki tane pastel boya getirdim.
Anne neden iki, bu pastel boyada iki tane her şeyden var?
Çünkü biri açık sarı, biri koyu sarı. Biri açık mavi, biri koyu mavi.
Birisi açık kırmızı, birisi koyu kırmızı.
Evet. Mesela şuradaki pastel boya on ikili.
Sarı. Sarı ama bu kırmızı bitmedi daha.
Mesela her renkten bir tane var. Bu yirmi dörtlü olduğu için her renkten iki tane var.
Ayşegül ne yapıyorsun?
Açık ve koyu şeklinde yapmışlar.
Ama
Öyle yani.
yapma.
Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Emine iki tane elmasını boyamış.
Az kaldı.
Ay Mehmet Yaşar.
Allah'ım çene vermiş, Allah'ım çene. Çenesi durmuyor ki. Biraz da el çalışsın. Şu eller çalışsın, çalışsın şöyle.
Anne bak hiç taşınmışım mı bak.
Çok taşırmamışsın. Birazcık da böyle hızlı yapmaya çalış.
Anne ben taşımışım.
Bak.
Bak Emine iki elmasını bitirmiş. Sıra sen hala daha bir elmanın yarısını bile boyamamışsın. Bakın Ayşe arkadaşlar, Ayşegül de bir elmasını bitirmiş. Güzel boyamış. Sadece şurayı, şurası yaprak boyamamışsın. Burayı da kahverengiye boya. Çok güzel olur.
Biraz kırmızı yapmış. Kahverengi de şey yapabilir.
Tamam hadi oğlum.
Anne siyah da boyayabilir.
Tamam sen sen hadi güzelce boya.
Siyah kapkara olur.
Benim elimim elmam bitti.
Hayır.
Evet arkadaşlar bakın Emine'nin elmaları bitmek üzere arkadaşlar.
Hayır. Ne yapıyorsun?
Mehmet Yaşar. Mehmet Yaşar sen kendi boyanla ilgilenir misin lütfen? Bu erkek çocukları hep mi yaramazdır?
Evet. Çok yaramazlar. YouTube'da gördüm.
<laughs> Evet.
Hmm.
YouTube'da da bizi görüyorlar tabii. Diyorlar ki Mehmet Yaşar ne kadar konuşuyor.
Evet. Evet. Bir de gülüyor.
Bu pembe benim makasım.
Tamam. Şimdi makası boyama yaparken kenarda tutalım çünkü ne olur ne olmaz değil mi arkadaşlar? Yani böyle tehlikeli şeyleri kenarda tutalım.
Benim elmam bitti.
Anne. Biz yapıştırıcıyı elimize
Tamam hadi. Şimdi güllerini boya.
Gülleri.
dökmeyelim. Elimiz yapış yapış olur.
Şimdi bak dökmeyelim diyorsun, dökeceksin. Hadi.
Tamam, elimize diyor yapıştırmayalım.
Evet arkadaşlar böyle bir tutkal ben aldım yapıştırmak için. Ee, bakalım tutkalı ilk defa deneyeceğiz. Normalde diğer yapıştırıcılarla yapıyoruz. Ee, onlar pek e, yapıştırmıyor.
Evet, hemen düşüyorlar.
Bakalım bir de tutkalı deneyelim. Acaba tutkal nasıl yapıştırır?
Evet.
O da bir kırtasiye malzemesi. Bakalım biz, ama biz eskiden böyle tutkallarla, ben küçükken tutkal kullanıyordum, hatırlıyorum.
Anne ben de artık kullanabilirim. O yapıştırıcım sen kurumuş.
Tamam, aferin.
Evde bir sürü yapıştırıcı var. Bunu alıyor, tutkal alıyor.
Anne bunları boyadım.
Tamam hadi. Şimdi diğer elmanı boya.
Anne.
Yeşile mi boyayacaksın?
Benim elmam bitti bile.
Yeşil. Hangi yeşille boyamıştın Emine?
Ben mi?
Evet.
Ben şu
Bu yeşil. Şu yeşille boyadım.
Tamam hadi.
Bu.
ben bu
Tamam boya onunla.
Bu yeşille.
Tamam.
Açık yeşil.
Tamam hadi.
Al.
Mehmet Yaşar. Bak Ayşegül de iki elma bitirdi.
Ben iki
Sen hala bir elmadasın.
üçüncüye geçeceğim. Üçüncüye az.
Tamam işte biraz hızlı olman lazım eğer geçmek istiyorsan.
Evet. Çok yavaş Mehmet Yaşar.
Anne biraz çizgi o şey oldu.
Bir şey olmaz tamam.
Boyandı.
Orayı zaten keseceğiz ya.
Evet.
Problem değil. Tamam.
Hadi bakalım. Ayşegül. Emine nasıl oldu? Hadi Ayşegül sen de yap bitir.
Bence ben birinci olacağım.
İnşallah. Bakalım hayırlısı. Bir de önemli olan güzel boyamak değil mi arkadaşlar? Bu arada siz de kanalımıza abone olup bizlere like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Anne bitti.
Tamam boya hadi.
Bitti bitti.
Bitmedi. Bak şu kenarlar var ya. Şu kenarları da boya.
Bak ben hiç boşluk bırakmıyorum.
O kenarı, kenarları sen boya, ben de bunu boyayayım.
Mehmet Yaşar yine bana bir görev verdi arkadaşlar. Mehmet Yaşar'ın işi zaten
Annem Mehmet Yaşar.
Anne elmalarım bitti.
yönlendirmek.
Elmanı sen sarıyı bundan mı boyadın?
Tamam dur şurayı yeşile boyayalım.
Hayır. Şu.
Tamam.
Tamam hadi. Hadi oğlum bak ben şuraları bitireyim. Koyu yeşil olsun sen de onu öyle. Burayı da yapalım. Tamam. Tamam mı? Bak oldu. Hadi bakalım.
Ben bunu bundan hızlı yapıyorum.
Hadi Ayşegül. Sen de bitir anneciğim.
Ben elmayı bile bitirdim.
Anne ben okulda
Bakın arkadaşlar Emine'nin son aşamaları bu şekilde. Ağacını da boyayınca bitiyor.
Anne ben burayı boyamayacağım.
Bakalım sen de hadi şu gülleri de şöyle yapalım.
Boya. Orayı ben de bir el boyamaya devam edeyim.
Hmm, şurayı da yeşil yapayım.
Anne ağacı boyamayacağım.
Ağacı boyayacaksın. Şuralarını şöyle boyayıp buraları yeşil olur. Ağaçlar hep yeşil olur, tamam mı?
Evet, koyu yeşil olur.
Sonra da şu ağacın buralarına artık şuradaki elmaları kesip buraya koyacağız. Olur mu oğlum? <coughs> Sesim gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi burayı da kahverengiye boyayacaksın.
Anne pembe.
E, ne istiyorsun Ayşegül?
Yeşil.
Yeşil. Hangi yeşil?
Ee, buna
Ha, tamam.
hiç yeşil çiçek, çiçek olur mu?
Yeşil yapraklar yeşil olur.
Yaprak.
Ayşegül de yaprakları yeşil boyuyor tabii ki. Değil mi Mehmet Yaşar?
Anne bak ben bunu ne zaman boyuyorum? Geçtim buna. Bak az kaldı.
Evet, ben de arkadaşlar Mehmet Yaşar'a yardım ediyorum.
Anne benim boyamam bitmek üzere.
E sen akıllısın. Sen güzel yapıyorsun. Ayşegül de yapmış bakın arkadaşlar.
Anne.
Alt gülünü pembeye mi boyayacaksın? Bir de kırmızıya boya. Güller kırmızı olur, mavi olur.
Evet.
Anne bitti.
Tamam, o elmanı da bitir.
Bir de
Sonra ağacın gövdesi var. Şurası kahverengiye boyanacak.
Anne. Anne
Efendim.
bunu neyle boyayacak?
kelebek de boyayacaktık.
Seri boyayacaksın.
Sarı.
Bu sarıyı.
Evet arkadaşlar.
Bu sarıya boyayacağım ben.
Tamam hadi bakalım boyayın çocuklar.
Vazgeçtim. Aynı yeni zaten. Bak anne.
Tamam hadi.
Evet.
Güzel oluyor.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, sizce de güzel olmuyor mu? Bence güzel bir etkinlik değil mi?
Evet.
Anne, bu elmaya ne zaman geçtim?
Efendim?
Hala bu da az kaldı.
Aferin işte, isteyince yapabiliyorsun.
Anne ben pembeyle kırmızı yaptım.
Ama istemeyince yapmıyorsun. Efendim?
Pembeyle kırmızı.
Tamam aferin, onu da bitir.
Pembeyle kırmızı.
Aferin. Hadi bakalım. Sonra ağacınla ağaçla ağacın gövdesini boyayacaksınız. Ağaç nasıl, ne renk olur? Yeşil renk olur.
Anne ben ağacı bu yeşile boyayacağım.
Gövdesi de kahverengi olur arkadaşlar. Tamam hadi bakalım. Hızlıca boyayın. Son aşamasında nasıl olacak arkadaşlar merak ediyoruz.
Anne benim şeyim bitti.
Evet arkadaşlar, boyama çalışmamızın son aşamalarındayız.
Sonuna gel.
Ayşegül son kelebeğini boyadı. Mehmet Yaşar da boyamış bitirmiş. Emine de bitirmiş arkadaşlar. Boyamamızın son çalışması böyle oldu.
Şimdi
Bence çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakalım şimdi makasla kesme işlemini yapacağız arkadaşlar. Dikkatlice kesin bakalım.
anne elimi kesmek istemiyorum.
Hadi oğlum.
Ben dikkat edeceğim biraz.
Dikkat et.
Anne.
Tamam hadi. Önce ne yapın biliyor musunuz? Size göstereyim mi?
Ben biliyorum.
Şuradaki siyah çizgi var ya. Önce orayı kesin.
Olur. Anne burayı biraz kes.
Düz bir kesim yapmak. Bakın.
Anne.
Öyle değil Ayşegül. Şöyle. Bir makası ver. Çek elini. Tek elle de yapamıyor. Eline de çek ki sana zarar vermiyor. Kağıdı tut. Biraz havada tut. Tamam. Arkadaşlar şöyle. Evet. Ayşegül devamını getir bakalım. Şu dediğim yerden kes bakalım.
Burayı.
Sonuna kadar kes. Evet. Evet ben de tutayım sana kağıdı.
Anne. Ben
Ağaçları sadece siyah çizgiden git, olur mu? Evet. Şöyle kes kes. Tamam. Düz kes. Aferin. Tamam. Sen biraz daha kes, orayı bitir. Tam kes. Hadi. Aferin. Aferin. Tamam.
Anne ben bir elmamı bitirdim.
Şimdi bunları bunu kenara koyduk arkadaşlar.
Ben bir elmamı bitirdim.
Bakın arkadaşlar, Emine bir elmasını kesti. Şimdi tamamen bütün elmaları kestikten sonra artık yapıştıracağız, tamam mı?
anne kestim.
Şimdi, şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Çizginin üstünden.
Şimdi böyle daha kolay olur kesmesi. Bu elmayı böyle kes. Şu makas yerlerinden kes, dikkatli kesmeye çalış, tamam mı?
Anne.
Dur Ayşegül'e yardım edeyim ben. Tut Ayşegül öyle.
Da şöyle şu çizgilerin etrafından keseceksin, tamam mı kızım?
Anne, ben bunu bilmiyorum.
Çok biliyorsun.
Al.
Ben okulda yaptım ama unuttum nasıl oluyor.
Oğlum bak Ayşegül dikkatli kes, tamam.
Yapıştırabilirim de ama bunları kesmek bilmiyorum.
Ben de te, tut kağıdı, bir kağıdı tut, tek elle olduğum için arkadaşlar biraz hani hem kamerayı tutuyorum. Şöyle. Gördün mü?
Hah, ver.
Şimdi kes bakalım.
Benim elmam bitti.
Evet. Elman bittiyse kardeşlerine yardım et keserken onların da kesmesine müsaade et, tamam mı? Çünkü onların da el kasları gelişsin. Ayşegül de kağıdını yere düşürdü arkadaşlar. Ver Mehmet Yaşar biraz ona ver, o da kessin.
Ver burayı ben keserim.
Ah. Ben de sarıyı keseyim.
Şöyle elmasını arkadaşlar, elmalar şu şekilde olacak.
Evet. Allah, makasım düştü.
Dikkat et, makas elindeyken dikkat et, tamam mı? Çünkü makas kesici bir alettir.
Evet. Yoksa kesilir.
Elini öyle yapma bak, kesebilirsin elini, tamam.
Yok, kapalı kesilir.
Tamam olsun. Yine de dikkat edelim. Evet arkadaşlar bakın Ayşegül dur.
Bak burada da
Siz de annelerinizin, babalarınızın, büyüklerinizin yardımıyla elinize makası alın. Onlar size yardım etsin.
anne Ayşegül.
Tamam, onu ben az önce bakmadım o yüzden. Tut kağıdı kızım. Şurayı da tut. Şurayı tut. Şurayı tut. Ayşegül şurayı tut.
Benim, bu benim.
Evet. Mehmet Yaşar'ın da bitti elması.
Anne bir kırmızı elmam yok.
Tamam. Şimdi mi Ayşegül, Ayşegül'e yardım et. Ayşegül'ün elmasını. Düştü belki ye oğlum. Şu mu? Heh.
Şu benim.
Ayşegül'ünkini de yardım et. Gel yanına Ayşegül'üm. Hadi. Sonra yapıştıralım.
Anne yapıştırıcı burada kalsın. Ayşegül'ün de eli yetsin.
Evet, şimdi bunu açalım. Bir dakika ver bana.
Dur açayım bir.
Ben açarım oğlum.
Dökülürse elimiz yapış yapış olur. Sonra hiç çıkmaz.
Çıkar da biraz zor çıkar.
Evet.
Evet.
Zor çıkıyor zaten.
Alayım bunu. Bu tutkalı niye bu kadar zor yapıyorlar anlamıyorum.
Anne dur ben.
Belki de açık değildir. Belki de içten de bir kapağı vardır. Çünkü ilk, ilk defa kullandığımız için. Bak aynen öyle.
<laughs> Anne nasıl açacağım onu?
Açtım işte.
Allah'ım.
Açtım <laughs> arkadaşlar. Şimdi bu kapağını.
Anne ver yapıştırayım.
Tamam, ben şimdi sana vereceğim.
Tamam.
Ver.
Şimdi şöyle bakalım, dur geliyor mu? Evet geldi. Şimdi şöyle yap bak. Çok ama çok yapmanın bir anlamı yok. Şöyle bir birazıyla. Tamam. Şimdi oraya elmayı yapıştır bakalım.
Anne kırmızıyı yapıştıracağım.
Bir elmayı yapıştır. Hadi. Tamam, dikkatlice yapıştır. Aferin. Bak ne güzel oldu. Tamam. Emine çok yapma. Bir de onu böyle elini kullanmadan onunla yardım et. Tamam.
Tamam, bırakır mısın?
Heh.
Anne bu ıslak ıslak. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam. Olsun. Yine de biz önlemli yapalım. Çok çok damlatma.
Yeter mi?
Evet. Şimdi Ayşegül dur, biraz izin alarak yaparsan çok iyi olur. Onun elini alıyorsun. Buraya da damlatayım. Ben size yardım ediyorum bak. Heh, şimdi dur Ayşe Emine de.
Anne
Tut kağıdı kaymasın. Efendim.
biraz elime geldi ama olmadı.
Tamam oğlum. Hadi yapıştırın bakalım.
Benimki bitti.
Bakın arkadaşlar Mehmet Yaşar yapıştırdı. Şimdi sıra Ayşegül'de.
Bitti benimkiler.
Tut Ayşegül kağıdı kaymasın.
Ayşegül dur, seni sana yardım edeyim.
Hayır, Ayşegül kendininkini yapıyor. Ayşegül kağıdını tut Ayşegül. Sen de elmaları yavaştan yapıştır bakalım. Yapıştır. Emine de yapıştırmış. Dur Ayşegül'ün. Ayşegül kendisi yapacak. Sen boyamanı yaptın, bitti. Ayşegül düzgün yapıştır kızım. Şöyle bak. Heh. Hani diğer elma? Bir elma daha vardı, o nerede? Onu yapıştır. Şöyle bak. Şu, şu şekil yapıştır.
Elini yapıştırıcı yapmış Ayşegül.
Sileriz geçer şimdi. Tamam. Arkadaşlar boyama çalışmalarımız bu şekilde oldu. Çok güzel oldular. Bu da Mehmet Yaşar'ın boyaması. Bir elinizde böyle tutar mısınız arkadaşlarınız görsün. Makası elinden bırak.
Anne benimki, ben bugün hemen bitirdim.
Evet. Ee, arkadaşlar bu Emine'nin boyama çalışması. O Mehmet Yaşar'ın boyama çalışması. Bu da Ayşegül'ün boyama çalışması. Evet arkadaşlar, sizce hangisi daha güzel olmuş? Bunları bize like atarak ve abone olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Emine'nin boyama çalışması güzel oldu diyorsanız abone olun. Mehmet Yaşar'la Ayşegül'ünki güzel oldu diyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
veriyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.